Merhaba arkadaşlar. Bugünlerde özellikle şu tavan tavan giden Marmara Holding konusunda bu tavan serisi devam edecek mi? Bu yükseliş devam edecek mi? Polisan Holding'den kısmi bölünme yoluyla ayrılan bir Marmara Holding'imiz var. Daha önce yine çokça soruldu bana bu Marmara Holding nedir diye. Yani pek takip etmediğim için ben de bilmiyordum. Şöyle bir bakayım dedim. Arkadaşlar, Polisan Holding'den kısmi bölünme yoluyla ayrılmış Marmara Holding önceki hafta işleme başlamış. Marmara, Marmara kısa koduyla Marmara Holding borsada işleme başlamış ve son iki, dört, altı, sekiz, dokuz işlem gününde yüzde yüz on, yüzde yüz on yükseliş sağlamış. Peki bu Marmara Holding'deki yükseliş tavan serisi devam edecek mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Bakın, bölünme sonrası payların işlem görmeye başlaması diye bir kap bildirimi yayınlanmış. Polisan Holding'in kısmi bölünmesi yoluyla kurulan Marmara Holding üç milyar tutarındaki sermayesi temsil eden payların borsa kotuna alınmış olup Marmara Holding payları dokuzuncu ayın on altısında işleme başlamış borsada. Evet. Ana pazarda Marmara kısa kodu ile işleme başlıyor. bir lira otuz beş kuruştan işleme başlıyor arkadaşlar. E şimdi geldiği son noktada üç lira kırk yedi kuruş. Vay be. Şimdi kurumsal almak istiyor ama tavanda bekleten bireysel satmıyor. Tavandaki milyonlarca lotun aslında en büyük nedeni bu. Kurumsal girmek istiyor, biraz toplamak istiyor. Biliyorsunuz bir halka arz gibi dağıtılmadığı için kurumsal şirkete girmek için tavandan alış yapması lazım. Bireysel de satmıyor. Bu güzel haber. Sanki satmasalar daha tavan serisi devam edecek gibi görünüyor arkadaşlar. dokuzuncu ayın on bir tarihinden itibaren işlem sırası geçici olarak kapatılmış olup Polisan Holding de fiyatı düşmüş on altı lira yetmiş üç kuruşa. Pay referans fiyatı on altı lira yetmiş üç kuruşa gelmiş. Polho diyelim bakalım on altı yetmişten de o da on dokuz on üçe gelmiş. Şurası sanırım. Bakın şurada bir yükseliş var. Şu bölgeden yükselişe gelmiş bakın. Gayet iyi. Yani Marmara, Marmara Holding bu hafta yükselişe devam edecek mi? Yani şu an grafik olarak baktığımızda bunun söylemesi zor. dokuz günlük periyotta yüzde yüz onluk değil mi? Şöyle bakarsak yüzde o daha da fazla yükselmiş. Şu dibini saymazsak daha da güzel yükselmiş, güzel gitmiş. Umuyoruz yükselişine devam eder. Bu kısmi bölünme yoluyla ayrılması Polisan Holding'den Marmara, yani anlaşılan ki başka bir ya kulvara geçecekler, başka bir yatırım yapacaklar, başka bir iş koluna ulaşacaklar. İzlemekte yarar var. Marmara yükselişine devam edecek mi? Bu hafta biz de bakarız. Bu hafta biz de izleriz. Umarız devam eder. Umarız yatırımcısını üzmez. Umarız o bir lira otuz kuruştan alanlar Tarihi zirvelerde elinizde kalmaz. Dikkatli olmakta, temkinli olmakta yarar var arkadaşlar. Görüşürüz.